Aydın'ın Kuşadası ilçesinde kış aylarının vazgeçilmezi balıklar da tezgahlarda yerini aldı. Balıkların fiyatları sekiz yüz lirayla üç yüz lira arasında değişiklik gösteriyor.
Aydın'ın turistik ilçesi Kuşadası'nda deniz ürünleri tezgahları el yakıyor. Kapalı pazar yerinde balık çeşitleri tezgahlarda bol olsa da vatandaş fiyatlardan şikayetçi. Pazar tezgahlarında bu hafta balık fiyatları şöyle: Deniz levreği altı yüz lira, lika dört yüz lira, kıraça üç yüz lira, olta levreği yedi yüz elli lira, deniz kefali beş yüz lira, tavuk balığı dört yüz lira, istavrit üç yüz lira, mercan dört yüz lira, köpez üç yüz lira, kalamar sekiz yüz lira ve somon yedi yüz liradan satılıyor. Balıkçılar fiyatların yüksek olmasını yakıt giderleri ve av sezonundaki hava koşullarına bağlıyor. Vatandaşlar ise balık yemek artık lüks oldu diyerek tezgahların önünden eli boş dönüyor. Kuşadası Balık Hali esnafı fiyatların önümüzdeki haftalarda havaların soğumasıyla birlikte biraz daha dengelenmesini bekliyor.